Günaydın. Gel. <laughs> Günaydın. Günaydın. Ne yapıyorsun? Acıktın. Acıktın. Acıktın, buraya geldin. Heh, tamam tamam. Tamam. Heh. Gel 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 gel. Gel. Niye yüzünü yıkamadın? Ha? Sen de mi seveyim? Ha, vallahi ananı. Ha, gel bakayım gel. Hav, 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 hav. Gel bakayım gel gel gel. Beni çok seviyor. <laughs> Ananı. <laughs> Gel. Karnımızı doyuralım da biz gideceğiz. Böyle araçlarımızı temizleriz arkadaşlar. Mamalarımızı koyar devam ederiz. Ama acıkmış bebeğim, gel. Ne kadar tatlı ne? Ne kadar perişandı. Bismillah. Kendine geldi. Dün biraz tavuk vardı ya. Arkadaşlar tavuk getirdi ya. Pek mama kalmazdı. <laughs> Araçta. Kuş torbasını geri getirdik. Sen ye. Ben arabayı ayarlayayım. Bismillah. Kuşlarımıza koyuralım mı? Bir 5-10 dakika vakit geçiririz.
Gelin. Heh, hadi bakalım. İşte en büyük zevkimiz bu. <laughs> Bir 10-15 dakika kuşlarımızı gezdiririz. Bunlar da çöplerimiz. Hey. Hey. Ya buraları bir toparla. Heh. Bunlar çok aç kalmaz. Gel sen de gel. Heh. Hı. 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 Ortalığı bir topla. Hı. Meryem bana kızmasın, topla da. Hı? Heh, ne oldu? Hadi. Hı. Ne güzelleşti değil mi? Tüyleri falan. Her şey çok güzelleşti. Çok, çok tatlı oldu. Kuşlarım. Bundan sonra karar aldım. Takla atmayana yem yok. Yer çeksin.
Gel. Gel. İşte bunlar atmışlar. Gel. Gel bakayım gel. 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 Gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Orada da var. Orada da var. İyi, çok şükür hasta değil. Abo. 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 Dur. Abo, dur. Dur. Oo. Dur. Dur, gel, gel, gel. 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 Allah'ım, Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Allah'ım. Doğar doğmaz atmışlar. Doğmuşlar. Dur kızım. Dur kızım. Dur. Bismillah. Dur. Bismillah. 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 Ay kurban olurum. Ay kurban olurum sizi yaradana. Hemen eve gidiyor. Abo. Abo.
Abo. Bismillah. Bismillah. Hah. Hah. Şey olsun. Sıcak. Vay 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 vay. Vay. O anne herhalde. Onu öyle atmışlar. Çünkü dün ikindi saati mama bıraktım. Vay kurban olurum. Sizi yaradana vay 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 vay. Vay. Vay.